Vuslat sofrasında yenen lokmayı sayanın gözünü toprak doyursun. Geçmişin sırrına çomak sokmayı yayanın gözüne toprak doyursun. Bu dünya tarladır, ekilse gerek. Cennet için zahmet çekilse gerek. Yaprağa dönüşsün her bir çekirdek, kayanın gözünü toprak doyursun. Masallara sığmaz çizmesi kürkü, akıbeti kısır, hayırsız öykü. Meyhanede ağıt, camide türkü, duyanın gözünü toprak doyursun. Aşk girdi mi akıl durmaz yerinde, sadakat mi olur elin kirinde? Sığ sularda sarhoş olup derinde, ayanın gözünü toprak doyursun. Keyfi bozup harca, sefadan usan. Ne hasret, ne vuslat, ne vefa tasan. Oraya buraya zehrini kusan, çıyanın gözünü toprak doyursun. Ne bite bu sevda, ne de eksile. Sanatı sır değil, hüneri hile. Teneşirde yatan ölüyü bile soyanın gözünü toprak doyursun. Kıyafetin yoksa dalma derine, akıvermez belki hayra şerine. Sufli duyguları aşkın yerine koyanın gözünü toprak doyursun. Çok mahkeme olduk biz bu davadan. Yılmadık ardına gelen beladan. Şiirden, şarkıdan ve de sevdadan cayanın gözünü toprak doyursun.